Şimdi görüntüleri izliyoruz. Burada burası Artvin, yani bir Hollywood filminden sahneler değil. Yurt dışına gitmek için bekleyen tırlar var bir yamaçta. Ancak bir anda üzerlerine heyelan geliyor ve dev kaya parçaları o tırların üzerine devriliyor. İşte ne olduysa o anda oluyor ve bir tır o dev kaya parçalarının altında kağıt gibi eziliyor. Deyim yerindeyse ve Azerbaycan uyruklu şoförü de hayatını kaybediyor. İki meslektaşı da yaralanıyor.
Devasa kaya parçaları yol kenarında park halinde bulunan tırların üzerine işte böyle düştü.
Üç dört tane tır kayanın altında kaldı.
Azerbaycan uyruklu bir tır şoförü hayatını kaybetti, iki meslektaşı ise yaralandı.
Tır kafası da yok, şoför de içinde. Öyle bir şey olmaz ya.
Artvin'de sabah saatlerinde korkunç bir felaket yaşandı. Yol kenarında sınırı geçebilmek için bekleyen birçok tır vardı. Onlardan biri de Gürcistan'a gidecek olan otuz sekiz yaşındaki Azerbaycan uyruklu Şahmar Kerimov'un tırıydı. Tırların altında beklediği yamaçtan bir anda büyük bir gürültü yükseldi ve devasa kaya parçaları tırların üzerine işte böyle düştü.
İki tane tırımız büyük ölçüde zarar gördü. İki tane de kısmi zarar gören tır var.
Tırlar büyük hasar gördü. Bir tanesi ise dev kaya parçalarının altında kağıt gibi ezildi. İşte o tırın içinde şoför Şahmar Kerimov vardı.
Kayaların altında bir tır olduğu söyleniyor. Tırın içerisinde bir vatandaşın şu anda hayatını kaybettiğini öğrendik.
Ekipler uzun süren çalışmaların ardından Kerimov'un cansız bedenini çıkardı. Feci olayda tır şoförleri Özbekistan uyruklu Erkin Akmedov'la Azerbaycan uyruklu Mamedov Vugar'da yaralandı.
Azeri uyruklu bir vatandaşımız vefat etti. İki tane de yaralımız var. Herhangi bir hayati tehlike yok. Hastanemizde takip altındalar.
Çift yönlü olarak trafiğe kapanan yolun açılması için ekiplerin çalışması sürüyor.